Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda EDIFIER X5 Pro kulaklığınızda sesi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu işlevi hareketle kontrol için ayarlamamız gerekiyor. Çünkü varsayılan olarak hareketlerle ses kontrolünü kullanamazsınız. Bunu yapmak için EDIFIER GONEX uygulamasını açmamız gerekiyor. Kulaklığınızı uygulamaya eklerseniz burada aynı menüyü göreceksiniz. Sağ üstteki ayarlara gitmeniz gerekiyor. Ve tam burada kontrol ayarlarımız var. Üzerine tıklayın. Şimdi ses kontrolünü çift dokunuş, üçlü dokunuş veya basılı tutma hareketlerinden hangisinde kullanmak istediğinize karar verin. Ayrıca sol veya sağ kulaklığı ya da her ikisini birden kullanmak isteyip istemediğinize de karar verin. Ben her ikisini de kullanacağım ve bunu çift dokunuş için ekleyeceğim. Daha önce de söylediğim gibi bunu üçlü dokunuş veya basılı tutma için de ekleyebilirsiniz. Yani onlar için hayır, ben basılı tutmayı kullanacağım. Çift dokunuşu kullanmak istemiyorum. Ve ses açma ve ses kısma satırlarını bulmanız gerekiyor. Yani ben basılı tutacağım ve burada bulmam gerekiyor. Sol kulaklık için müziğimin sesini kısmak istiyorum. Şimdi sağ kulaklık için müziğimin sesini açmak istiyorum. Yani üzerine tıklıyorum. Şimdi bunu kontrol edelim. O zaman hemen bir şarkı çalayım şimdi. Dokunmatik alan kulaklıklarınızın arka tarafında üst kısmında yer alıyor. Yani tam burada ve burada. Şimdi bir şarkı çalıyorum ve basılı tutuyorum ve benim sağ kulaklığım ve bu widget'ta görebileceğiniz gibi sesi artırıyorum. Şimdi müziğin sesini kısmayı deneyelim. Yani sol kulaklığımda basılı tutmam gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi çalışıyor. İşte bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.